Karaköprü GAP Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak BİGEP kapsamında Şanlıurfa'mızın hem tarihi hem kültürel hem doğal mirasını tanıtmak amacıyla bu etkinliğimizi düzenlemiş bulunmaktayız. Projede emeği geçen mobilya bölümümüze, inşaat bölümümüze, grafik bölümümüze ve aynı zamanda elektrik bölümü hocamıza ve Nuri Edis Demirtel hocamıza teşekkür ediyoruz.
Aldığımız eserlerin birçoğunu öğrencilerden topladık. Sayın Valinin de Şanlıurfa'nın kültürel mirasına çok değer verdiğini bildiğimiz için burada da böyle bir Şanlıurfa'nın gerçekten çok zengin bir tarihinin olduğunu, kültürel bir tarihinin olduğunu ön plana çıkarmaya çalıştık aslında. Göbeklitepe ile başladık. Tarihin sıfır noktası biliyorsunuz. Göbeklitepe ile başladık. Harran evleriyle ve geçmişten günümüze olan fotoğraf sergisiyle devam ettik. Ve insanların daha önce evlerinde kullandıkları eşyalarla, yani gerek fotoğraf makinesi, gerek kazanlar olsun, gerek yani birçok ev eşyasını da bu serginin içerisinde yer aldık. Hatta bunun içerisinde yemek, içme, sanatçılar, saz ve söz sanatçıları, yazar ve şairleri de biz içerisine aldık sergimizin. Yani her alanda yapmaya çalıştık etkinliğimizi. Yani Şanlıurfa'nın çok zengin bir kültürel mirası var. Biz onu ön plana çıkarmaya çalıştık. Bence başarılı olduk yani. Bunu daha çok öğrenciler yorumlasa daha güzel olur ama biz hedefimize ulaştığımızı düşünüyoruz.
Burası arkadaşımın dediği gibi tarihin sıfır noktası. Öğrencilerimiz de bu toprakların değerlerini bilsinler. Kültürel miraslarına sahip çıksın istedik. İnşallah başarabilmişizdir. Gün oldu. Kendilerinin katkıları da çok büyük. Hepsine de ayrı ayrı teşekkürler. BİGEP kapsamında Vali Bey'imize de saygılarımızı sunuyoruz.
Esma Nurer, Edebiyat öğretmeniyim. Arkadaşlarımın da bahsettiği gibi kültürel mirası çok güzel tanıttığımızı düşünüyoruz. Bunun yanı sıra da birçok şair, yazarı tanıyoruz aslında ama bunların işte nereli olduğunu bilmiyoruz. Aslında bakıldığı zaman Urfa'nın yetiştirdiği çok fazla şair ve sanatçı da var. Aynı zamanda hem bunları da gözler önüne sermiş hem de unutulmaya yüz tutan kültürel mirası tekrar canlandırmayı hedefledik. Bunu da başardığımıza inanıyoruz. Bu şekilde güzel bir etkinlik yapmış olduk. Hepsi Urfa ile ilgili. Burada yer alan işte sanatçılar olsun, yazarlar olsun, şairler olsun, hepsi Urfa'nın içinden çıkan, hepsi Urfa'nın yetiştirdiği insanlar. Ben de dahil olmak üzere mesela pek çok yazarın aslında Urfalı olduğunu bilmiyorduk. En azından bunu da gözler önüne sermiş olduk. En azından kendileri için de bence bir umut ışığı olmuş olabilir diye düşünüyorum. Ne kadar zengin bir coğrafyada yaşadıklarını fark etsinler. Kesinlikle devam edecek. Hani bu ilk değildi, son da olmayacak. Bu şekilde devam etmeyi temenni ediyoruz.
Bugün okulumuzda Bir etkinlik düzenledik. Hiç görmediğimiz eski malzemeler, eskiden atalarımızdan kalan malzemeleri burada tanıttık. Çiğ köftemizi, malzemelerimizi. Çok güzel bir etkinlikti. Güzel geçti. Bütün herkese teşekkür ediyoruz. Geldiği, baktığı için, malzemeler getirdiği için herkesin Allah razı olsun. Çok eğlenceli geçti. Oyunlar oynadık. Malzemelerimizi gördük. Eski fotoğraflar, eski vazolar, eski saatler falan. Çok güzel geçti günümüz.
Bugün burayı çok iyi buldum. Eski malzemeleri getirdik, gördük. Burayı hocalarımız sayesinde bir proje yaptık. Ve bugün her şey çok güzel geçti. Arkadaşlarıma teşekkür ederim. Çiğ köfte yoğurduk. Burada etkinlik yaptık. Arkadaşlarımız geldi, katıldı. Allah onlardan razı olsun. İlk defa geldik. İlk defa görüyoruz daha doğrusu. Biz Şanlıurfa'yı ilk defa daha yakından tanıyoruz.